İki Kafadar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Sercan.
Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi cips yeme ceza challenge yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada Uno kağıtlarımız var burada. Hepsini kardım arkadaşlar ve burada da cips kasemiz var. Evet kardeşim, ilk kim başlayacak?
Sen başla.
Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Evet, ben yendim, sen başlıyorsun kardeşim.
Uy.
Çekmeye başla.
Alttan çekme var mı?
Hayır, şuradan çekeceksin kardeşim. Evet, kardeşime bir çıktı arkadaşlar. Şimdi bir tane cipsini ye. Nasıl kardeşim? İyi gidiyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Alta koyuyoruz. Ve 0 çıktı arkadaşlar. Ben çok şanslıyım. Sıra yine Sercan'da. <laughs> Sercan. <laughs> Arkadaşlar hiç cipsi, yani cipsi falan seviyor ama yani videoda sevmiyor herhalde. Evet. <laughs> Artı 4 kitleme geldi arkadaşlar. <laughs> Evet, al Sercan kardeşim cipsini al. Artı 4 geldi arkadaşlar, bakın. <laughs>
<laughs>
Kaç oldu kardeşim? 2. Büyük alacık, büyük. 3. Ve 4. Kardeşim rafuslardan gidiyor artık, ben de yiyeyim. <laughs> Arkadaşlar ben yemiyorum yani, ben yemiyorum.
Bu ne?
Evet, 0 bu arada. Evet, sıra kardeşimde. Hadi kardeşim bir 4. Evet, sıra bana geçiyor arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Evet, artık yiyeyim ya, artık yiyelim. Evet arkadaşlar, 4 geldi, görüyor musunuz? Görüyorsunuz.
Bana yedirdi, şimdi kendin ye.
Evet.
Ben olsam acılıdan yemezdim. Sos astırır.
Şu 2. Şu 3.
Tekte at, tekte.
Şu da 4.
Şimdi sıra bende. Puy. 2 çıktı.
Kameraya göster kardeşim. Evet arkadaşlar, 2 çıktı.
Her zaman bana kilitleniyor zaten.
Bu maçı kesinlikle alacağımı düşünüyorum.
Artı 2 çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, artı 2 kardeşim alabilirsin. Herhalde kardeşim birazdan pes edecek arkadaşlar. Su niye koymadık diye sorarsanız da ya şey kalmaz. Evet, şimdi sıra sende.
Hep bende oluyor zaten.
2 tane daha yiyeceğim.
Bu fazla büyük.
Tamam, büyüğü al 2 tane olsun. Büyüğü al 2 tane olsun.
Zaten ikisi diyor. 3 bile eder.
<laughs>
<laughs> Kesin bitti.
Evet arkadaşlar.
Kesin ya artık yine.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada bana 0 çıktı. Görüyorsunuz.
Ekmek gibi.
<laughs>
<laughs>
Evet kardeşim, sıra sende, buyurun.
Ne?
Bana 0 çıktı.
Ne?
Evet.
Aha yine bir çıktı. Bak bir.
Hemen ye. Bu arada arkadaşlar dün Brawl Stars videosu çektik. Kulübümüzü kurduk. Oraya gelmediyseniz gelmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın lütfen.
Bir tane gelmişti, yarı yemiş.
Bu videoya 30 like geldiği zaman Uno oynayacağız. O videoda Uno videosu oynayacağız arkadaşlar. Tabi bu kadar kart değil. Ben seçtim, hepsini düzenledim. Yedim mi kardeşim?
Evet.
Tamam. Hepsini düzenledim. Bu arada 2 çıktı bana da.
Ya artık yani hepsini ben yiyorum. Şimdiden susadım.
Aa!
Aa, sen hep bana kilitledin, ben de sana kilitledim işte.
Evet kardeşim, göstersen kamerayı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sıra bana geçiyor.
Oh.
Acaba kaç tane yiyeceğim? Kamera görsün. İlk siz görün arkadaşlar. Çeviriyoruz. 3 çıktı. Abi valla çok zor gidiyor ya.
Acılıdan acılı. Çeyrek eder ya.
Evet arkadaşlar, 4 çıktı.
Ben yemesem mi hani?
Kardeşim baştan pes ediyor musun? Söyle. Pes edeceksen söyle. Tamam hadi o 2 sayısı. Bir tane daha ye.
Niye güzel yiyor?
Hı. Artı 2 geldi arkadaşlar. Pes ediyor musun kardeşim?
Hayır.
Pes etmiyor. 2 tane daha ye. Evet. Bu arada bu videoyu beğenirseniz eğer yine videosunu çekeriz. 3 çıktı arkadaşlar bana da. Şundan.
Bunlar.
O zaten çeyreğin çeyreği diyor yani. Sen niye ondan yok ki? Yine sıra bende, kitleyenecek kesin. Şöyle arkadaşlar, kitleyene kitleyenler. Koy altına.
Evet, ilk kamera görsün. Arkadaşlar.
Kesin 4 çıktı.
Kaç çıktı? Aa!
Huy.
Kardeşim ağlayacak arkadaşlar birazdan. Kardeşim çek sen de. Sen de kamera göster.
PES videosunu izleyin, 4-0 çaktım.
Bir çıktı kardeşim. Sana da.
İlk defa.
İlk defa çıkar ya, çıkar. Vallahi kardeşim PES'te çok iyidir. Şu surata bakar mısınız? PES. Tam bir PES. Ronaldo'nun yani şeyi 2 çıktı bu arada, bana da 2. Görüyorsunuz.
Var.
Bana demişler hep oyun videosu çekiyorsun diye. Ben de bu videolarda çekeceğim. Başka videolarda gelecek. Bu arada kaç çıkmış diye unuttum.
2 mi 3 mü çıktı?
2 çıktı arkadaşlar. 2. Evet kardeşim şunu yesem 2 sayılır ya.
Evet. Ondan ben her zaman yiyorum. Oo. <laughs>
<laughs>
Buzdolabı gibi.
Kardeşim pes ediyor musun?
Yok. Şunu yesem 2 sayılır mı?
Hayır.
Tamam.
Tamam sayılsın biraz. Evet, 2 oldu mu? 4 tane tamam. 3, bir tane daha yemen lazım. <laughs> Bana söylüyor arkadaşlar, kendisi hileci bu arada. Ha, Allah gösteriyor. Al kardeşim. Evet, bence kardeşime bir 4 gelirse eğer pes edeceğini düşünüyorum. 4 mü? Abi ya.
0.
0 geldi. 4. <laughs> Abi.
Aa, şimdi sen yamul bakayım.
Gülme komşuna gelir başına arkadaşlar ya. Şu ikisini yiyorum. 4 söylüyor bakın.
Zaten yarısı yarısıydı yani. Evet, 3 çıktı. 3 yani. Fazla şey var.
Kardeşim daha pes etmiyor musun? Ha? Allah Allah. Arkadaşlar vallahi susuz gitmiyormuş. Aslında ben cips dönüşümdür ama.
Aslında PES 22 Mobile yazıyor burada.
Evet, bir çıktı.
Abu Mayang'ı severler.
Bunu da yiyorum.
Hafif.
Bu kadar. Bu kadar.
Oo. 4 kitledim.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmam lazım.
Ben kitleyince yapmıyorum. Hemen yer misin?
Bekle ya, ben yiyebileceğimi diye düşünüyorum şu anda. Vallahi kardeşim sana da artı 4 mü çıktı bakayım ya.
Öyle bir şey var mı? Sen bir önce ye de sonra artı 4 kitlersin.
Artı 4 çıkmış arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben pes ediyorum. Pes ediyorum yani, yapacak bir şey yok. Artı 4 susuz gitmiyor yani, ben aslında yenerdim de. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer bu video 30 like gelirse yarın bir daha bölümü geliyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.
Atın ha.
Bay bay arkadaşlar.